Meteli günler.
Merhaba arkadaşlar.
Kuba.
Ne yapıyoruz Meteciğim?
Köprü.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bir köprü yapacağız. Ne köprüsü? İstanbul Köprüsü mü olsun bu? Ne var öyle köprü? Nerede köprü gördün sen? Gel gösterelim. Biz parçalarımızı kestik karton kutularla. Bu köprülerimizin tabanları çocuklar.
Anne bak. Anne bak.
Bu köprülerimizin tabanları. Bu da köprümüzün içi.
Anne.
Biraz sonra da ipleriyle falan hepsini yapacağız.
Anne.
Silikon tabancamızı da takalım. Bir saniye anneciğim. Abi tanıtmasak nasıl anlayacak arkadaşların?
İlk önce şurayı tanıtayım.
Silikon tabancamızı da takıyoruz. O ısınacak ve biz bunları bu silikon tabancasıyla birleştireceğiz. Tamam mı? Hadi yapalım.
Şimdi bugün köprüyü yaptık ama daha tamamlı değil. İplerini yapacağız.
Evet, daha tamamlamadık. Evet çocuklar, biz köprümüzü
Ve elimde bir tane silikon var.
yapıştırdık. Evet, kurumuş silikon var Mete'nin elinde de. Köprümüzü tabanlarından silikonladık.
Hem çekebiliyorsunuz.
Bir de burayı silikonladık. Şimdi eksik malzememiz nedir? İplerimiz. İplerimizle köprüye buralarına ipler takacağız çocuklar. Onları da yapalım. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, köprümüzü bitirdik biz. Gösterelim mi? Mete de arabalarını yerleştiriyor köprümüze. Dur bakalım bir. Bir tanıtalım anneciğim, nasıl yaptık bir anlatalım. Bir müsaade edersen anlatalım. Gördünüz mü çocuklar köprümüzü ne kadar güzel oldu. Yollarını da çizdik. İplerimizi de böyle taktık, buralardan geçirdik. Şimdi Mete arabalarını yerleştiriyor ve oynayacak bunlarla. Arabaları köprüden geçecek. Bir köprünün ismi var mı Meteciğim? Köprümüzün ismi ne? Bilmiyor musun? Bir isim takalım. Bir isim takalım. Mete Köprüsü mü olsun? Ne köprüsü olsun? Ya söyle hadi. Bir isim bulmalısın köprümüze. Oo, uçtu arabası.
Araba köprü.
Araba köprüsü. Tamam, bunun adı araba köprüsüymüş. Beğendim ben. Sen beğendin mi Meteciğim?
Hı hı.
Çocuklar siz de beğendiniz mi? Evet, çok güzel oldu anneciğim. Hadi bakalım, arabalarını yerleştiriyorsun. Köprümüzde oynuyorsun. Tamam mı? Hoşçakalın çocuklar.